Bugün yine sahildeyiz. Bugün kızlara sorusu sorumuz şu. Do girls watch a porn diyeceğiz. Do girls watch a porn? I, I like a tattoos by the way. Do girls watch a porn? I'm gonna can say yes or no. So can I can do girls watch a porn?
Erkek seksiyse karı hiç önemli değil. Sadece bu.
Do girls watch a porn? Do girls watch a porn? What the fuck? Porn, porn.
Wow.
Wow, yeah. Do girls watch a porn? Do girls watch a porn? <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar, Kadir Kerim kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir. Yine Kerim yok. Bu sene böyle oldu, yapacak bir şey yok. Her neyse. Bugün yine sahildeyiz. Sorumuz şu. Bugün kızlara sorusu sorumuz şu. Do girls watch a porn diyeceğiz. Yani demek oluyor ki kızlar porno izler mi diye soracağız. Bakalım, şu an sahil biraz boş gibi gözüküyor ama burada olmazsa bütün Marmaris'i gezeceğiz yine sahilde. Yoksa İçmer'e gideceğiz. İçmer'de soracağız. Ama yine on numara video çıkarmayı düşünüyoruz. Yani çıkacak, inşallah çıkacak. Bakıyoruz sahile, olanı atlayacağız. Olanı atlayacağız, soracağız. Yok mu dediler. Sıkıntı yok kardeşim, devam. Her neyse, bugün öyle video çekeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, hep beraber o zaman video geçelim. Devam ki. Şu an arıyoruz işte soracak insan ama sahiller boş bugün. Neden bilmiyorum. Şurada iki tane kız var ama anne kız galiba. O yüzden onlara sormayacağım. Okay, yes. Okay. Yes, what's your name?
My name is Olga.
Olga. Okay, eh, Olga, I'm gonna ask you a question. Okay. Do girls watch a porn?
Yes.
Yes. How often?
Mm, one or three one times in uh, week. One week.
One or three times in a week.
Yes.
So, okay, you watch, and do you think all girls watching?
Yes, I think all.
Because when, when I asked the girls, are you watching? They said, no, uh, something like that. I don't know. But if you say so, it's okay. Okay, then. So another question.
Okay.
Which category are you watching most? Like
Um, I think it's uh, sometimes lesbian or group.
lesbian?
It's interesting.
Lesbian or group?
Yes.
M- maybe gay sometimes.
No.
I don't think so. Yes, yes. Lesbian is good, but gay, yeah. I, so, okay, thank you for your answer.
No problem.
I, I like your tattoos, by the way.
Thank you.
See you later. Paka. Oğlum sen çek beni, ben kızlara sorarken de çek. Kızlar yok diyor. Bu Şükrü salağı çekmiyor. Selamünaleyküm dayı.
Terbiyesizlik yapma.
Yavşaklık yapma kardeşim. Ben soru soruyorsam çekeceksin, bu kadar basit.
Soru sorarken zaten çekiyorum Kadir.
Kardeşim soru soru. Kız yok diyorsa yine çekeceksin. Aha.
E karı cingar çıkartırsa.
Kardeşim cingar çıkartmayacak kardeşim. Cingar çıkartmayacak. Sen söyle, bakacaksın, çekeceksin beni, anladın mı?
Oğlum karı no foto diyor.
Kardeşim foto değil bu, video, anladın mı? <laughs> Çekeceksin. Şunları soralım işte.
Kadir kameralar sende Kadir, merak etme.
Bunların mantısı var mı acaba ya? Oğlum çek çek.
Ha?
Allah'ın cezası. Şunların mantısı var mı acaba? Şu ikisinin bak.
Kimlerin kanka? Ben ne bileyim kanka.
Gel gel deneyeceğiz.
Ah, I, you know me? Знаешь, я работаю in Blue Bay. Yes? Okay, можно один вопрос for my kanal, YouTube kanal. Yes, нет? Почему нет? Только один вопрос. Okay. Спасибо. Okay, enjoy your day.
Ne oldu? İp, iptal mi edildin?
Yok kanka yok.
Ne oldu?
Diyor ki soru sorayım dedim, yok dedi. Soramazsın. Sıkıntı yok, devam et.
Ya öyle kalırsın işte.
Sıkıntı. Oğlum kardeşim bu işler kolay değil. Anladın mı? Gidip soruyorsun, yok öyle bir dünya yok yani.
Vallahi bana kolay, ben çekerim.
İşte bak bunların koyulması lazım çünkü kanala, çünkü olmuyor, anladın mı? Herkes cevap vermiyor yani. Sıkıntı yok.
İyi hadi bakalım.
Sıkıntı yok kardeşim. Daha sahil uzun, daha yeni başladık. Devam ki. Aha. Aha. Dur bir dakika dur. Türk Türk. Bulamadım.
Bu ne ya?
Do girls watch a porn? I'm gonna ask you. You can say no or not.
Girls watch a porn?
Yes. You can say yes or no.
Of course, I watch every day.
So can I can I ask you this?
Yeah, I watch every day.
Yes? Okay, wait, wait. You can answer in the video. Başlat yaktım.
No, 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 no.
Wait, please.
Başladı başladı.
Uh, your husband not gonna watch it because I, I have only ten thousand followers. What's your name?
Sayora.
What? You show us, пожалуйста?
Sayora.
Sayora?
Yeah.
Do girls watch a porn?
Of course we watch the porn. We love sex.
Which uh, category is your best category?
The best category?
Yes.
Classic, very passionate sex.
Passion?
Very couple sex. Yeah.
Couple sex?
I no, I don't like.
No group? Group no? Lesbian?
No.
Gay?
No.
Only patient, with patient.
Yeah, passion, love, and all couple sex.
Okay. Okay, okay. Thank you so much. Thank you so much. You answer. By the way, thank you. Really thank you so much for uh, answer. That was good answer. Where is your husband? In Russia. Here? Your husband here? Here? Okay, пока.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Bunlar ünlü olmak istiyor beyler.
Dayı biz otelde çalışıyoruz. Gelin misafirimiz olun.
Ben
Otelde mi çalışıyorsunuz?
Aynen.
Baba ben de Blue Bay'deyim. Selamünaleyküm.
Vallahi mı? Aynı o zaman zaten
Hadi ben.
Dayı ben senin şeyini izliyorum.
sahipleri aynı.
Senin bir de ikizin var değil
Beyler bak kanal
Ee
mi?
bir milyon.
E,
gördün mü diyor?
Kanal bir milyon, ona göre konuşun.
gördüm biliyorum ya abi. Şeyde çarşıda kızlarla şey yapıyordunuz, şeye
Yapın şeklini.
Hangi kanal? Nerede?
gidiyordunuz. Taş kağıt şey
Ben söyleyeceğim.
Aynen aynen aynen.
oynuyordunuz, öpüşme cezalı oyunu.
Aynen aynen.
İzledim ben sizin videonuzu ya.
Baba ne yapıyorsunuz ya? Siz ne iş yapıyorsunuz?
Vallahi de babasana abi.
Ne? Ay.
Ulan var ya ne karılar düşürüyorsun var ya bu.
Kankacığım ne düşünüyorsun bak kocası varmış bunun, her neyse. Soruyoruz yani, anladın mı? Ya ben karı kız bu videodan gelmiyor.
Kardeşim bak erkek seksiyse karı hiç önemli değil. Bak ne yapıyor?
Yine no yedin Kadir be.
Ya iki bin yirmi birdeyiz. İngilizce bilmeyen na ya nasıl bilemiyorsun İngilizce, anlamıyorum ben. Ne oldu yani, anladın mı?
Ama Türkçe öğrendik de kanka İngilizce kaldı.
Babacığım İngilizce nasıl bilmiyor bir insan ya?
Ama Rus bilerler bunları yani şimdi.
Bu kız biliyor mudur acaba?
He?
Bu kız biliyor mudur?
Bilmiyorum kanka, bir sormak lazım.
Gel gel. Здравствуйте. Ты говоришь по-английски?
Yes? Yes? Okay. Can I ask you one question for my YouTube channel? I'm making interview, yes? Okay, can I? Hi, what is your name?
My name is Larissa.
Larissa. Okay, me, my name is Coco. Очень приятно. Nice to meet you.
Мне тоже очень приятно.
Okay, question is coming. Do girls watch a porn?
По-русски спросите.
Э, девушки, смотри porn.
Yeah, yes, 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 yes.
Porno, yes? Yes? How often? How? Семь дней? Два раза, три раза, семь дней.
Один раз в год.
Один раз, one, one month, one, one, one time.
В год.
Bir ayda bir kez, oh my god, it's too much.
<laughs> Это очень too much, it's too much.
Yes, it's too much, it's too much. Yes, yes. So, which category is your best? Lesbian group.
No, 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 no.
Нет? What is your favorite, favorite? Nina da, thank you so much for your answer.
Yes.
Thank you so much. Пока.
Goodbye.
Goodbye. Girls, hi.
Hi.
What was your name, girls?
Ксюша.
Susha, and your name?
Влада.
Vlada. Oh my god, you are sisters.
Yes. Yeah.
Okay, who is older? Maybe she's she's older, yes?
Maybe, maybe.
Maybe she.
Okay, doesn't matter.
<laughs> Maybe we are twins.
Twins?
Maybe twins.
Yes, I have twins too.
<laughs>
Okay, it's okay. Uh, I will ask you a question. What do you think? Uh, do you do girls watch a porn?
Sometimes, yes. <laughs> Yes, sometimes.
Sometimes yes. How often in a week? Maybe like three times, four times.
Um, maybe one time.
One time in a week?
One time, yes, one time.
So okay, uh, which uh, <laughs> category is your best? Like, I don't know.
Like I like favorites, uh, which uh, have uh, more likes, you know. <laughs> Yes.
More likes? Okay, what what's them? Like what kind of videos you watch?
Mm, like romantic, you know?
Lesbians?
No, no, no. Rom- like romantic, yeah.
No, romantic. Passionate.
Yes. Rom- no, rom- no passionate, romantic.
Romantic.
Yes.
Uh-huh.
Couples. No group, no les.
Yes, couples.
Okay, okay, okay.
No, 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 no.
What do you think? Uh, what was Vlada?
Yeah.
Vlada, okay. What do you think, please?
Um, uh, two times on the week.
Two times in a week, yes.
Yes, girls will.
Maybe three?
Mm, I, I don't know.
Sometimes. Okay.
It's a secret.
Yes.
Girl secret.
But girls watching, yes? All girls, yes?
Yes, yes.
Yes, all girls.
Because when I ask the girls, do you watch a porn? She see like, uh, what? No.
No, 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 no.
It's not true.
You watching.
It's not true.
She's liar.
She is liar. You saw you are you are watching.
It's a secret.
Okay, so what is your uh...
Next question.
no no wait wait wait. Okay, next question is coming. What is your favorite uh, kind of videos? Group, yes, maybe.
Ne- no.
Нет?
Gay, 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 gay,
Okay, couple? Gay? No, you are, you are <laughs> shoot liar.
gay.
You are gay?
No, it's it's not a joke. Yes,
What the fuck? You you like gays?
yes.
We are gays, by the way. Anyway.
It's a good.
Шутка, шутка. So gays.
Yes.
Okay, очень приятно. So thank you for your answers, girls.
Okay, you're welcome.
Thank you so much.
Bye.
Evet, gözümü çok güzel. Ondan sonra пока, до свидания.
Subscribe channel.
Subscribe.
Пока-пока. Subscribe.
Subscribe.
Okay, subscribe. Girls, see you.
Marmaris boştu, içmeye geldik.
Marmaris'ten içmelere geldik. Onu da belirtelim yani.
Aranıyoruz kanka. He, on beş dakika motor sürdük. Aranıyoruz şu an. Aha.
Kadir.
Büyük ihtimal şeyi var, manitası falan var.
Taner Sins gibisin be birader.
Kesin manitası. Bu kadar alkol hemen vücut. Ananı sikeyim, iki tane daha geldi yanlarına baksana.
Kanka gelir de işte.
Lan lan lan. Ben onlara sorarım ben ha.
Kanka yanlış anlama da.
Bekle bir dakika, beni çek.
He?
Sorduk kızlara.
Ben seni çekiyorum.
Beyarak. Bu kadar alkol hemen vücut iyi bir yarak. Hay.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Aha kız bana hello dedi.
Hello dedi.
Dur bir dakika.
Evet hello dedi. Hemen yaklaşalım. Kendileri istedi. Bize de çekmek düşer.
Hi, are you together with them?
Hadi bakalım.
Do you speak English?
No.
You got a по-русски yes?
Ты по-русски разговариваешь?
Я, я говорю по-английски, да. По-русски yes, да, конечно.
Серьезно?
Можно один вопрос for my YouTube канал?
Что у вас? Давай.
Давай.
Сейчас такая кепка оденешь, меня не узнал.
По-английски yes?
Ну, по-русски. Ты что?
По-русски. Окей, окей. Сейчас, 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 from here.
Davay Kadir. Sorry.
Sun is there, okay. Э, привет. Как, как позовут? Как позовут?
Аня.
Аня. Меня зовут Кока, очень приятно.
Очень приятно.
Да, э, do сейчас, девушки, watching и посмотри, porn есть, нет?
Biraz sesli konuşalım. Gerçek.
Понимаешь? Porn, porn.
Воу!
Wow, yes.
Воу!
Okay, только, только да or нет? Да, да or нет?
No. No.
Okay.
Нет.
Okay, do you girls watch a porn?
Когда No.
No? Never.
Never.
Ничего.
Ань, куда ты пристала, блядь? Вообще нормально?
You think so, Rushik? Okay, you think so?
No.
Can I ask you? Спасибо.
Короче, смотрит, типа вопрос, смотрят ли девушки porno?
Okay, спасибо.
Я слышу.
Нет?
А, ты поняла?
Нет? Я do. Okay, спасибо.
Al bir şeylerini.
Okay, пока, пока, пока.
Пока.
İzlemiyormuş, yapacak bir şey yok.
Bak mı kanka?
Hi, what's your name?
Марина.
Marina, and your name?
Элеонора.
Eleonora? Okay, girls, I'm gonna ask you a question.
Мгм.
Do girls watch a porn?
Sometimes.
Sometimes, how often in a week?
Uh, maybe one time in a week.
In a week.
Yes.
What the fuck? One time? Really? Or, or are you kidding?
No.
One time.
Yes.
Okay, so what do you think?
Two.
Two times. <laughs> So two times in a week? You just watch. So, okay, another question is coming. What category is your <laughs> best category to watch? Like, it's a bit different, but lesbians, gays, group, what?
Mm, no.
Threesome, incest, uh, family, La sis loves me.
<laughs> I I watch uh, <laughs>
<laughs> What?
no, different.
Different?
Yes.
What? Which one? Okay, tell me one of them.
I have I have I haven't.
You just watch all of them.
Yes.
So you don't care.
Mm,
You don't have a favorite one.
yes, yes.
Okay, what, what's your favorite one?
Что? Какая твоя любимая категория?
Category. Lesbian, gay, group. What?
А на какой вопрос ты до этого отвечала?
What вопрос? You, I think she doesn't understand. Oh, блядь.
Ты сказала, что ты дважды в неделю смотришь porno. Отлично.
So yes, нет. No, no, no favorite.
Not favorite.
Нет? Gay.
Нет.
Okay, спасибо. Thanks for your questions, uh, answers by the way. Thank you so much. Очень, очень приятно. Hi, what's your name?
Екатерина.
Sesli biraz.
Ekaterina. Меня зовут Коко. Очень приятно. Do girls watch a porn? <laughs> Yes, mama?
Айфон?
Мама.
Переводчик? Что?
Айфон?
iPhone? Нет, нет.
Он, мне кажется, все понимает, Катя, по-русски.
Понимаешь?
Понимаю, чуть-чуть.
Конечно.
Чуть-чуть. Э, девушки есть, э, посмотри. <laughs> Do girls watch, watch
Ага.
Watch.
porn videos? Нет.
Что за видео-то?
Порно-видео.
Porno videoda do girls, девушки watching, yes, нет?
Какие-то смотрят, какие-то нет. Ну, кто-то да, кто-то yes, кто-то no.
Что им надо?
Okay, у тебя нет. What do you think? You never, you know, you know watch.
You нет.
Okay, спасибо, спасибо for answer. Okay.
Ага.
Пожалуйста, пожалуйста.
Пока. До свидания. Oh, okay, thank you, thank you for answer. Okay, see you later. Yes. Yok dedi. Neden? Çünkü kız güzel. Güzel olanlar da kolay olmuyor konuşmak burada. Bak tipe bak. Çek onu da çek.
Bayağı da şey olmuş be Kadir.
Ya bırak baba hadi ya.
Yorulmuş sanki.
Ya baba.
İnci, incinmiş biraz.
Kanka işte herkes yoruldu. Ben de yoruldum. O da yorulmuş demek ki.
Oğlum Marmaris'ten içmelere yürüdük be.
Anladın mı? Babacım yorulmuşlar, biz de yorulduk. Ama yani ne yani, bir soru soracağız. otuz saniye ne alacağız yani? Ne oldu kardeşim?
otuz saniyesi bile değerli demek.
Ya bırak kanka, herkesin götü kalkmış. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz?
Ne olsun, video çekiyoruz.
Ne videosu çekiyorsunuz?
Ya soru soruyoruz insanlara.
Ne sorusu soruyorsunuz?
Abi sana sormayayım, boş ver.
Sor bakayım.
Senlik değil, boş ver abi.
La niye benlik değilmiş?
Vallahi senlik değil.
Kim bayana göre mi o?
Kızlar bayanlara göre soruyorlar.
Olur mu? Bak benim, bak benim de saçım.
Ama yabancı Türkler.
Do, do you speak English?
Abi sen ama Yes I do.
Ya. Okay, buyur.
Sana gelmez abi. Sen, sana soru soruyorum.
Gel.
Nasılsın abi, iyi misin? O soru sorayım sana yani.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın yiğidim?
Teşekkür ederim, sağ ol. Ben işte eyvallah.
Allah iyilik versin.
Çekiyoruz da sana gelmez abi, ben soru. Boş ver, hiç söylemeyeyim daha iyi.
Ha. Hayat nasıl gidiyor?
Allah'a şükür devam.
Aşk hayatı nasıl gidiyor?
Boş. Ben gerek yok. Aşk, aşk maşk boş işler. Gerek yok.
Boş işler mi?
Yok. Aşk yalan.
Olur mu la?
Yalan dolan öyle bir şey yok.
Yok mu? Aşk derken yani.
Gençlikte yok diyeyim sana. Böyle yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz oldu mu anca yani.
Ha. Ha. İyi, hayırlısı olsun bakalım.
Aynen. Sağ ol abi.
Güzel çek kamerayı yiğidim.
Yani güzel çek lan abini.
Ha.
Abi görüşürüz, sağ ol.
La ben de kameramanım bak. Ha.
Ha bak bu da kameraman.
Evet.
Ee, görüşürüz abi, sağ ol.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.